Herkese günaydın. Saat şu anda 7'yi çeyrek geçiyor. Yüzümü defalarca yıkamama rağmen tam olarak ayılamadım. Evet, yüzümü yıkadım. Şimdi doğruca gidip bir kahve yapacağım. Ondan sonra güne hazır bir şekilde başlayacağım.
Herkese günaydınlar. Bugün 22 Kasım Pazar günü ve ben de size bir günümü vloglamak istedim. Malum yasakların gelmesiyle birlikte karantina hayatımıza tekrar döndük. Açıkçası bazı saatler arasında serbest olsa da biz çok fazla evden çıkmamaya azami gayret gösteriyoruz. O yüzden evde kaldığım bir gün boyunca neler yapıyorum, günümü nasıl değerlendiriyorum bunu sizinle paylaşmak istedim. Bugün videoda da görmüş olduğunuz üzere 7'de kalktım. Saat şu an 11 olmuş. Bu süreçte kitabımı okudum, kahvemi içtim. Tabii ki duşumu alıp makyajımı da yaptım. Açıkçası sabah çok erken saatlerde bir şey yiyemiyorum. Çok iştahım olmuyor. O yüzden kahvaltıya kadar olan zamanı genellikle kitap okuyarak değerlendiriyorum. Bu durum benim güne çok motive başlamamı sağlıyor. Şimdi gidip güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. İsterseniz hep birlikte mutfağa geçelim. Evet, kahvaltıya başlamadan önce size birazcık buzdolabı düzenimi göstereyim istedim. Bazen videoların altında evini gösterir misiniz diyorsunuz. Birazcık buzdolabı düzenime bakalım isterseniz. En üst raftan başlayacak olursak ben en üst rafı tencerelerim için ayırıyorum. Bugün günlerden pazar olduğu için ve henüz yemekleri hazırlamadığım için üst katı boş görüyorsunuz. İkinci kata geldiğimizde kahvaltılıklar ve yoğurtları görüyorsunuz. Ben yoğurtları kendim yapıyorum. Daha önce Instagram'da da bahsettiğim gibi bu toprak kaplara yapıyorum. Ve üstlerine de eski yemek takımının tabaklarını koyuyorum. Açıkçası bu takımların çoğunu anneme verdim. Bu tabaklar da anneme gidecek. Sağ tarafta ise kahvaltılıklarımı görüyorsunuz. Ben daha önce hiç kahvaltılık takımı almadım. Onun yerine bu cam saklama kaplarını kullanıyorum. Üçüncü katta ise meyveleri görüyorsunuz. Ben bunları tapır kaplarda saklıyorum. Evet, plastik biliyorum ama maalesef bu ölçülerde cam bir saklama kabı bulamadım. Bu ölçülerde cam saklama kabı bulan biri varsa videonun altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Ya da meyveleri siz nasıl saklıyorsunuz? Başka bir atıksız saklama şekli bilen varsa bana yazarsanız çok sevinirim. Dördüncü kata indiğimizde hiç de minimalist olmayan bir raf görüyorsunuz. Diyeceksiniz ki sen nasıl minimalistsin? Ama bunlar bizim bir kış boyunca tüketeceğimiz salçalar ve turşular. Bir kısmı köyden geldi. Bir kısmını ben kendim yaptım. Özellikle sağ taraftaki turşuları bizzat kendimiz yaptık. Bunları bu şekilde stokladım. Aşağı indiğimizde ise sebzelik gözlerim var. 2 tane. Buralarda da sebzelerimi saklıyorum. Ben sebzeleri genellikle pazardan ya da manavdan bez torbalar içerisinde alıyorum. Sağ tarafta göreceksiniz.
Bu şekilde bez torbalar alıyorum. Sonra pazardan getirdiklerimi yıkıyorum. Evde duran temiz olanlara da sebzeleri tekrardan koyuyorum. Sağ tarafta görmüş olduklarınız, yani bez çantada olanlar böyle suyu akmayacak, hani bez torbaya bulaşmayacak şeyler. İşte limon var. Şunun içinde kabak falan var. Sol taraftakiler ise hani çok sulu şeyler olduğu için bez torbada saklayamayacaklarım. Domates ve salatalık ağırlıklı bunlarda da. Salatalığı ve domatesi bez torbada saklamayı çok denedim fakat çok çabuk sürede bozulduğunu fark ettim. O yüzden bunları da bu şekilde poşete koyuyorum ama bunlar plastik içermeyen bir poşet. Onun da görselini koyarım. Sonrasında bunları çöp poşeti olarak kullanıyorum. Gördüğünüz gibi henüz yemek yapmadım. Bugün muhtemelen bir et yemeği, bir de şu katta gördüğünüz ıspanağı yapacağım. Birazcık kapağı da göstereyim isterseniz. Bu katlar benim açıkçası çok da gurur duyduğum şeyler değil. Çünkü bunlar ambalaj atığı içeren şeyler. İşte vanilya, kabartma tozu, maya gibi şeyler. Bunları çok fazla tüketmediğimiz için uzun zamandır duruyorlar. Fakat bunlar bittiğinde de bunları da farklı bir şekilde almaya çalışacağım. Mesela kakaoyu ham kakao olarak cam kavanozda almaya çalışacağım. Bir alt katta yumurtaları görüyorsunuz. En alt katta ise gene benim çok da gurur duymadığım bazı soslar görüyorsunuz. Açıkçası bunlardan en çok tükettiğim mayonez. Bayağıdır mayonez almamakta direniyorum. Ketçaplar da bitince büyük bir ihtimalle almayacağız. En azından deneyeceğiz. Diğer onun yanında süt görüyorsunuz. Sütü sütçüden hazır alıyoruz biz. İçeceğimizi de gene bu cam süt kavanozuna koyuyoruz. Bir yanda sirkeleri görüyorsunuz. Onlar benim annemin yaptığı elma ve alıç sirkeleri. En sağda da yeni almış olduğum bazı yağları görüyorsunuz. Bizim buzdolabı düzenimiz bu şekildeydi. Umarım sizin için de faydalı bilgiler olmuştur. Şöyle genel halini baştan sona tekrar hızlıca göstermek gerekirse.
As you progress through this digital storytelling MOOC. Let's get started with powerful tools for teaching and learning digital storytelling. Week 1, choosing a topic and defining your purposes.
Kahvaltı sonrası Coursera'dan almış olduğum bir sanal ders vardı. Onu dinledim. Beni Instagram'dan takip edenler hatırlayacaktır. Beylikdüzü Belediyesi Coursera ile işbirliği yapmış ve yanılmıyorsam 50.000 kişiye ücretsiz olarak Coursera'dan ders alma hakkı veriyordu ve sonunda da bir sertifika veriyordu. Açıkçası bu derslere katılamamıştım. O yüzden bu hafta sonu, önümüzdeki birkaç hafta boyunca hafta sonlarımı o kurslara ayırmayı düşünüyorum. Gerçekten çok faydalı. Ben dijital hikaye anlatıcılığı diye bir kurs almıştım. Ona başladım. Çok da memnun kaldım kurstan. Benim bahsettiğim Beylikdüzü Belediyesi işbirliğiyle olan ücretsiz kayıtlar 30 Ekim'e kadardı. Fakat gene de bir Coursera'ya girip bakabilirsiniz. Belki orada ücretsiz kurslar da vardır. Yararlanmakta fayda var. Çünkü gerçekten çok güzel kurslar var orada. Şimdi saat artık 4.30 oldu. Bu arada ben tabii ki bir video daha çektim.
Ve bu süreçten inanılmaz keyif aldık. Hatta siz isterseniz bu süreci bir yarışma haline dönüştürebilirsiniz. Hani kim daha fazla eşya eleyecek, bunun sonuna da bir ödül koyabilirsiniz. Ben şimdi sizlere fikir olması açısından kendi bulduğumuz eşyaları göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bayağı da büyük bir sepet. İlk olarak iki tane dergi eledim. Bunları da artık okuduğum için tekrar dönüp bakmam diye bu iki tane dergiyi eliyorum.
Ben şimdi yapmam gereken birkaç iş var. Onları yapacağım. Yarın çünkü benim için önemli bir gün olacak. Birazcık işlerimi toparlayacağım. Sonrasında yemek yapacağım. Sonra da Netflix'ten bir şeyler izleyip uyurum.
Evet, ıspanağı koyduk. Şimdi size birazcık çekmece içlerini göstereyim istedim. O kadar 5S'ten bahsediyoruz. Kendi uygulamalarımı göstereyim size birazcık. Öncelikle üst çekmeceyi göstereceğim. Üst çekmece aslında hemen hemen hepimizin evinde olan düzenleyicili bir çekmece. Bu düzenleyici çekmece de kendiliğinden vardı. Zaten birebir ölçüsünden anlayabilirsiniz. Benim önceden burada bekarlık çatal kaşık takımlarım da duruyordu. O yüzden burası bayağı bir kalabalıktı. Şu anda ferahladı. Bazı kısımları boş görüyorsunuz. Onlar makinede olduğu için şu anda boş gözüküyor ama tabii ki orası boş durmuyor. Normalde orada da kaşıklar var. İkinci çekmeceyi de göstereyim. Burada maalesef kendiliğinden bir düzenleyici yoktu. O yüzden ben de Ikea'dan daha evvel almış olduğum bir düzenleyiciyi koydum. Bu çekmecede gördüğünüz bıçakların tamamı Ikea'dan. Sadece şu hariç, burası farklı olan. Bunu Esse'den almıştım. Ben şu anda sadece bu 5 tane bıçağı kullanıyorum. Çok memnunum. Bana Instagram'dan soranlar olmuştu memnun musun diye. Buradan da söylemiş olayım.
Onun yanındaki yumurta çırpıcıları gene Ikea'dan. Süzgeçler de aynı şekilde. Bu çekmece de bu şekilde. Ama asıl benim size göstermek istediğim en alt çekmece. Bu çekmecede eskiden saçma sapan şeyler duruyordu. Buraya yeni bir düzen yaptım ve gerçekten çok hoşuma gitti. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ben bu çekmeceyi böyle erzak çekmecesi yaptım. Maalesef ev kendimizin olmadığı için böyle çekmece ebatına çok denk gelmedi ama elimde olan kavanozları gelişigüzel buraya yerleştirdim. Bu kavanozların kapakları bombeli olduğu için üzerlerini de tanımladım. Benim kapaklarım şeffaf olmadığı için bu şekilde üstlerini tanımladım ki ilk bakışta hangisinin ne olduğunu anlayabileyim diye. Az çok zaten elim de alıştı ama hani her seferinde kaydırıp bakmamak için bunu yaptım. Şu an bunları bildiğiniz not kağıdına yaptık. Hani etiket makinesiyle yapmak daha güzel olabilir. Bunları açıkçası geçici olarak etiketledim. Burayı da size göstermek istedim. Bence son derece kullanışlı oldu.
Shit. He said he was under the weather. Shaw. Thanks for helping. Can you imagine how much fun this is going to be, me living with Troy and Abed? Yeah, there'll be a honeymoon phase.
Sizlere burada veda etmek istedim. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.